Götünüze de sokarız. Tamam mı dostum? Bak güzelce konuşmaya geldim.
Bize ne sokuyormuş?
Bak satış istiyorsanız efendi efendi gelin konuşalım. Ha diyelim ki böyle şey
Şimdi gelince onun anasını siktim.
Aynen
yaparsanız böyle bunun bir tek şeyi olur. Size cici bebe satışı veririz. Onda gidersiniz bakkallara dağıtırsınız toptancı
öyle.
Kanka senin
hesabı, tamam mı?
Ha.
amacın ne? Adamlar burada konuşmaya çalışıyor. Sen yandan fitiliyorsun herkesi.
Dostum bize hiçbir şeyi devlet vermedi.
Hı.
Biz hepimiz kendi çabalarımızla aldık. Piyon dediğin de benim kardeşim. Piyon senin sikindir. Tamam mı?
Silah çekerlerse kayda alın. Kayda açık mı?
Senin aletin piyondur.
Beni duydun.
Açıksa sıkıntı yok.
Şimdi biz buraya konuşmaya geldik. Baylar. Öyle mi?
Bir dakika.
Pekala. Ben buraya bir kere konuşmaya geldim. Başta tehdit ettiniz. Ondan sonra da bıçak çektiniz.
Hı.
Artık konuşamazsın hadi.
Görüşeceğiz. Sıkıntı yok. Görüşeceğiz.
Görüşelim, gel burada görüşelim.
Görüşelim. Burada görüşelim.
Hey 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 adamım sakin, lanet olsun adamım, biz buraya bir
Burada görüşürüz. Görüşürüz. Burada da görüşürüz.
Görüşelim istersen.
Cici bebe
ekip olmak için geldik.
Görüşürüz, görüşürüz.
satışına izin veriyorum beyler.
Gel yüzüme söyle, gel gel yüzüme söyle.
Zigotlar, zigotlar sizi.
Burada dünya çapında.
Yüzüme söyle gel.
Zigotlar sizi.
Gel yüzüme söyle amına koydu.
Yüzüne ne vuruyorsun oğlum?
Yüzüme söyle orospu çocuğu. Onu yapamazsın.
Kanki ne yapıyor kanki?
Onu yapamazsın kanki, sen nasıl sıkıyorsun amına koyayım? Sen nasıl sıkıyorsun kanki? Siz nasıl sıkıyorsunuz? Siz nasıl sıkıyorsunuz? Siz nasıl sıkıyorsunuz? Aha. Sık sık vur vur. Evet evet anladım. Çık çık İFM çık. Jack İFM destek çıksana.
Kanki sen dedim ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Kayıt, kayıtla.
Hadi ben gidiyorum.